Alayım ben efendim onu. Efendim sizleri tanıdığıma çok memnun oldum.
Biz de öyle evladım.
Reyhan bundan sonra sana emanet, müstakbel damat. Ailen ne zaman müsait olursa gelin.
Tabii efendim.
Hep birlikte sizi ağırlamaktan zevk duyarız.
Sağ olun, çok gurur duydum. Çok sağ olun.
Bekliyorum ha. Usulünce kızımı istemeden olmaz.
<laughs> Merak etmeyin, her şey usulüne uygun olacak.
Ha, öyle yumuşadım diye oldu bitti kızı aldım zannetme sakın.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Ha. Hadi bakalım.
Şuraya ince.
Unutma, söylediğim gibi Reyhan sana emanet. Onun sakın kalbini kırma.
Hiç merak etmeyin.
Tamam, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın, tamam.
Tamam.
Canım hadi. Ay.
Efendim. Efendim.
Hadi iyi yolculuklar.
Hoşça kalın.
Hadi.
Buyur kızım. Hadi bak.
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
Dikkatli gidin.
Kanka.
Ay, oh be, babam sonunda eski öyle anlayışlı hallerine geri döndü.
Vallahi nihayet ya. Başta biraz böyle. Neyse şeydi ama boş ver.
Hı. E sen kantine mi?
Gideceğim şimdi. Seni sınıfa bırakayım, oradan gideceğim.
Ha, yok yok, benim dersim iptal oldu. Ayşem'le doktora gideceğiz, ondan geldim okula.
Ne doktoru ya?
Ya işte kan testi yaptıracak.
Ne oldu? Geçen bayıldı onun için mi ya? Fazla yapam yapmasın ya. Bir şey olmaz öyle bir kez bayılmayla.
Ya sen de sözde doktorsun ha, hiçbir şeyden anlamıyorsun.
Nasıl an...
Ya doktor moktor değilim ben ya. Dur şimdi. Meraklandırma beni, söylesene.
Olmaz, söyleyemem. Sen şimdi gidip Ömer'e söylersin. Bu sır. İspat olana kadar sır.
Ya ben niye... Hadi canım. Ayşe, Ömer.
Ya gerçekten mi? Aa süper. Ya çok güzel. Bak sen şunlara ya. Evliler bir, nişanlılar... Evliler iki. Allah! İnşallah erkek olur ya. Oo çok tatlı. Beşiktaş'ta yaparım onu ben. Ha, kartalım, kartalım. Sen şu kolyeni ver bakayım bana bir.
Ne yapacaksın kolye?
Ver ver. Çok güzel ya.
Ne yapacaksın ya? Ay.
Adam stat da geliyor şimdi. Aa, Şerif tribünde götüreceğim. Ver bakayım ver.
<laughs> Al.
Hı.
Ne?
Ver parmağını. Baban demedi mi dün? Ne dedi? Müstakbel damadım dedi. O zaman bu yüzük bu parmakta duracak artık.
İyi. Tamam.
Ya kolyede falan. Ne oluyor böyle? Öyle yüzük mü olmuş kolyede?
Kaydım.
Yeni yeni icatlar çıkartıyorsun, adetler falan. Ne buraya?
Hı. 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 Gıcık oluyorum şunların ikisine de.